İran ve İsrail bugün karşılıklı füze atışları yaptı. İran'ın misilleme amacıyla dün gece İsrail'e düzenlediği füze atışları sabaha kadar dalgalar halinde sürdü. İran'ın füze atışlarının Tel Aviv'de yol açtığı tahribat gün boyu dijital medya sitelerinde yayınlandı. İsrail Devlet Televizyonu'na göre dünden bu yana gerçekleşen altı saldırıda yaşamını yitirenlerin sayısı üç, yaralananlar ise yüz yetmiş iki. Füze vuruşları İsrail Hava Savunma Sistemi'nin açıkları olduğu yönünde yorumlara yol açtı. Dün akşamdan beri sığınaklarda olan halk, hükümetin çağrısı üzerine öğleden sonra normal hayata döndü. İsrail ordusu da İran'a dönük hava saldırılarını sürdürdü. Tahran ve Tebriz'e ayrı ayrı bombardıman düzenledi. Tebriz'e dönük saldırıda iki üst düzey komutanın öldüğü öğrenildi. İran Genelkurmay Başkanlığı saldırıda General Gulam Rıza Mehrabi ve Mehdi Rabbani'nin öldürüldüğünü bildirdi. Mehrabi'nin İran ordusunun istihbarat işlerinden sorumlu başkomutan yardımcısı, Mehdi Rebani'nin ise askeri operasyonlardan sorumlu başkomutan yardımcısı olduğu belirtildi. Öte yandan İran saldırısında ölen Genelkurmay Başkanı Bakir'in yerine atama yapıldı. Yeni Genelkurmay Başkanı Tüm General Emir Hatemi oldu. İsrail sadece askeri komutanları hedeflemiyor. Ülkenin nükleer programında çalışan fizikçileri de hedef alıyor. İran'ın Tasnim Haber Ajansı'na göre İsrail saldırılarında üç İranlı nükleer bilim insanı daha öldürüldü. Ajans öldürülenlerin Ali Bekai Kerimi, Mansur Askeri ve Said Burcin olduğunu bildirdi. İran ordusu Hürmüz Boğazı'nı gemi trafiğine kapattığını duyurdu. Taraflar karşılıklı tehdit mesajları yayınlamaya devam etti. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz, İran'ın füze saldırılarını sürdürmesi halinde bunun ağır sonuçları olacağı uyarısında bulundu. Katz, İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'i doğrudan hedef alarak eğer Hamaney İsrail'in sivil bölgelerine füze fırlatmayı sürdürürse Tahran yanar dedi. Fars Haber Ajansı'na konuşan İranlı askeri yetkili de